Civan Mert, hoş geldin.
İyi sağ ol Eda, hoş bulduk.
Çay getireyim mi sana? İçer misin? Karnın aç mı?
Olur olur Eda.
Çay, tamam. Otursana.
Ya Civan'ım otursana ya. Ya yeni demledik ha çayı. Geç. Karşılıklı yükletek ha. Eda bize çay getirir misin kardeşim?
Getiririm.
Ya Civan'ım nedir vaziyet ya? Türkan teyze sakinleşti mi?
Ya yok oğlum, ne sakinlemesi. Evde barut gibi dolaşıyor ya, yüzümüze bakmıyor.
Ya merak etme ya. Yakında düzelir. Biraz zamana ihtiyacı var Ayçü.
Afiyet olsun.
Civan'ım, Zeynep bacım sana abayı yakmış ha, bilin mi?
Ne alakası var oğlum? Belli ki Zeynep'le Müge arasında bir sıkıntı var, bir mevzu var.
Ya Civan'ım, bu saçları biz değirmende artmadık ha. Sevdanın dınısını elbet işitiriz. Ya hiçbir kadın yok yere ortalığı öyle darma duman eder mi ya?
Ya Veyso, sen de kusura bakma bana bu işi ayarladın ama ben Hasan'ı arayacağım. İşi bırakacağımı söyleyeceğim, haberin olsun.
Zeynep bacı için.
Ya burası olmazsa başka yer olur Veyso. Ya bir şekilde yolumuzu buluruz. Ya üç kuruş kazanacağım diye Zeynep'i üzmek istemiyorum ben.
Bak Civan'ım sen daha iyi bilirsin ama rahmetli babam derdi ki burayla düşün, burayla yap. Anlıyor musun?
Kalbim de aklımla bırakmamı söylüyor Veyso.
Ya bırak o zaman Civan'ım ya. Ya sana iş mi yok ha?
Bak hala açmıyor ya. Hayret bir şey. Lütfedip açtınız Civan Mert Bey. Yoksun hala. Nerede kaldın?
Ben işi bıraktım. Hasan Bey size detayları anlatır.
Ne demek işi bıraktım? Pat diye olacak iş mi bu?
Bazı özel sebeplerim var. İyi günler.
Ya sen kimsin de özel sebebin olacak? Özel sebepmiş. Hayır Zeynep engel oldu diyemiyor da özel sebep diyor. Siz kiminle oyun oynadığınız farkında değilsiniz daha.
Ya bu ne demek, rica ederik. Yine beklerik.
Kolay gelsin Veyso.
Vay Civan'ım hoş geldin.
Ne yaptın? Dertimle konuştun mu?
Konuştum. Bıraktım işi. Sen de benim yüzümden mahcup oldun arkadaşın ama olanları biliyorsun.
Ya ne mahcubiyeti civanım. Ya dünyanın bin bir türlü hali var ha. İnsanın başına ne gelecek bilinmiyor. İnsan elindeki nimeti zorda kalmadıkça bırakmaz I Q.
Şey, çay getireyim mi ben?
Olur Eda, iyi olur.
Getireyim, tamam. <laughs>